Tuvalet temizliği olarak işe başladım. Yani tuvalet temizliği olarak işe başladım. 3 ay çalıştım orada. Pazartesi günleri garsonlar bu gazinoda izinliydi. Garsonlar izinliydi. Patron dedi ki, İrfan dedi, bugün dedi garsonların yerine beyaz gömlek giyip bugün garsonluk yapar mısın? Fazla iş olmaz pazartesi günü. Plaj. Sahilde sıfır. Dinlerseniz anlatacağım hanımlar. Dinlerseniz anlatacağım. Sonra ben de beyaz gömleğimi giydim. Kravatımı taktım. 3 tane bayan geldi. Birisi 20'li yaşlarda, birisi 35 yaşlarda, birisi de 55-60 yaşlarda. 3 tane bayan geldi. Plajdaki şemsiyeyi açmaya çalışıyorlar. Ama şemsiye de bir türlü durmuyor. Bu yaşanmış bir olay. Fıkra değil. Neyse dedim ki sipariş aldı arkadaş. Gittim. Hoş geldiniz efendim dedim. 3 tane dedi hamburger, 3 tane meyve suyu. Hamburgerin ne olduğunu biliyorum. En azından yedim. Meyve suyunu da biliyorum. Peki efendim dedim. 3 tane hamburger, 3 tane meyve suyunu tepsiyle masaya götürdüm. Bunlar da hala şemsiyeyi açmaya çalışıyorlar. Açılmıyor. Buyurun efendim, afiyet olsun dedim. Bir iki adım ilerledikten sonra garson bey bakar mısınız dedi. Buyurun efendim, hoş geldiniz tekrar. Ketçap alabilir miyiz dedi. Yani dostlarım, hayatımda ketçapın ne olduğunu bilmiyorum. Yemedim. Ketçap deyince aklıma mahtap keser gibi bir şey geldi. Şemsiye durmuyor ya. Mutfak dolabına gittim. Orada erzak dolabında bir elimde pense, bir elimde keserle masaya yanaştım. Hanımefendi ketçap yok ama dedim, bunlar işinizi görür mü dedim. Ketçapın yiyecek bir şey olduğunu bilmiyordum ama şimdi çok seviyorum. Bunu hatırlatmak istedim. Nereden geldiğimizi de unutmayalım. Ben oradan geldim. Bir insan nereden geldiğini unuttuysa, bulunduğu yeri yadırgıyorsa, gittiği yolu bilmiyorsa o insan kaybolmuştur. Biz kaybolmayacağız. Biz bu sektörde hep var olacağız. Bu sanatımızı, ordumuzu, Mesudiye'mizi, Türkiye'mizi dilimiz döndüğü kadar tanıtmaya çalışacağız. Çok konuştum Necla Hanım. Bir alkışla sizi alalım mı buraya? Alkışlarla, şöyle kuvvetli bir alkışla. Canım.